Pamukkale Belediyesi'nin sporla ilgili çalışmalarını yürüttüğü Pamukkale Belediye Spor Kulübü her geçen gün büyümeye devam ediyor.
Nuri Ekin'e kocaman bir alkış alıyoruz.
Kuruluşundan bu yana çeşitli branşlarda gençlerin spor yapmasına destek sağlayan Mavi Beyazlı Kulübü'nün 13. aktif branşı ayak tenisi oldu. Mavi Beyazlı Kulüp'te ayak tenisi branşında Ozan Barış Özdemir, Halil Mert Güven, Batuhan Cesur, İbrahim Mert Yeşiltepe ve Ali Türk lisanslı sporcu olarak yer alıyor. Geçen yılın Ekim ayında Pamukkale Belediyesi'nin ev sahipliğinde 21 takımın katılımıyla gerçekleşen ayak tenisi Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi olan sporcular, Kasım ayında ise Ankara'da yapılan Yerel Yönetimler Festivali'nde şampiyon olmayı bilmişlerdi. Pamukkale Belediyespor bu branşları elde eden sporcuları bünyesine katarak ayak tenisi branşında da faal oldu. Geçen yıl kurulan ve ilk şampiyonasını Pamukkale'de yapan Türkiye Ayak Tenisi Federasyonu ilk milli takımını oluşturdu. Mavi Beyazlı Kulübün ayak tenisindeki 4 sporcusu 10 kişilik ayak tenisi milli takımına çağrıldı. Ozan Barış Özdemir, Halil Mert Güven, Batuhan Cesur ve İbrahim Mert Yeşiltepe Mavi Beyazlı Kulüp'ten milli takıma katılacak sporcular oldu. Ayak tenisi milli takımı 21-28 Mart 2022 tarihlerinde Alanya'da düzenlenecek olan hazırlık kampına katılacak. Sporcular diğer milli oyuncularla birlikte yine Alanya'da 28 Mart 1 Nisan 2022 tarihlerinde yapılacak olan Avrupa Ayak Tenisi Şampiyonası'nda ay yıldızlı forma için mücadele edecek. Pamukkale Belediyespor Kulübü Onursal Başkanı ve Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, spor konusuna önem verdiklerini ifade ederek Pamukkale'mizde yaşayan gençlerin spor yapmasına imkan sağlayacak projelerimizi hayata geçiriyoruz. Bazı projelerimizde de sona yaklaştık. Pamukkale Belediyespor ile birçok gencimizi sporla tanıştırıyoruz. Birçok branşta aktif olarak yer alıyoruz. 13. branş olarak geçen yıl ilk Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yaptığımız ayak tenisini aktifleştirdik. Bu takımımızda yer alan 5 sporcumuzdan 4'ü ilk kez kurulan milli takıma çağrıldı. Bizim amaçlarımızdan biri milli takımlara sporcular kazandırmak. Yeni kurduğumuz branşta sporcularımızın milli takıma çağrılması bizleri gururlandırdı. Diğer branşlarımızda da milli takımlara sporcular kazandırmak için çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz dedi.